Evet çocuklar, burası uygun sanırım.
Aa, demek kırlangıç buymuş öyle mi?
Kırlangıç değil bu ya. Bunun adı drone. Drone muymuş neymiş bu? Cansız. Bu cansız cansız.
Biliyorum, biliyorum. Onun adı kırlangıç.
Çocuklar mı söyledi?
Sorma mühendis sorma.
Neyi?
Hiçbir şey. Asuman Hanım böyledir. Her şeyi önceden duyar. Nasıl oluyor, nasıl duyuyor? Biz yıllar önce bıraktık bunu sorgulamayı. Sorma. Gereksiz.
Anlıyorum. Hadi çocuklar biz başlayalım. İyi günler.
Kolay gelsin.
İlk pilotumuz kim olmak ister? Tonguç, sen olmak ister misin?
Ben istemiyorum.
Tamam. Şimdilik çok üstüne gelmeyeceğim. Şahin, sen uçurmak ister misin?
Ya şimdi hocam yani su büyüğün söz küçüğün. Önce kısa boylular başlasın.
Ben başlayabilirim.
Heh bak nasıl da biliyor kendini.
Al bakalım Zeynep.
Tutar mısın?
Gelin şöyle biraz geriye çekilelim.
Hocam kalkmak için fazla güç vermek gerekiyor.
İlk kalkışta bu kadar güç kullanmaması gerekiyordu. Zaten bu şekilde hiçbir hamleyi doğru düzgün yapamaz. Şimdi yavaşça indir.
Selim hocam ben sorunu buldum. Eğer kalkış programını değiştirirsek...
O zaman kırlangıç uçmaya hazır.
Selim Bey haklıymış Ahmet Mithat.
Evet Arzu. Minik kuşumuz özgürken çok daha mutlu.